Merhaba çocuklar, bugün sizlerle matematik dersinden veri toplama ve değerlendirme konusunu işleyeceğiz. Veri toplama ve değerlendirme nedir, onun hakkında bilgi vereceğiz. Ee, şeyde ekranda görüyorsunuz. Hayvanların resimlerinin olduğu ve sayıların olduğu bir e, çizelge görüyoruz. Biz bu çizelgeye tablo diyoruz. Nesne veya olayları karşılaştırmak için hazırlanan üzerinde sayıların bulunduğu çizelgeye tablo denir. Oyuncakları olmayan çocuklar için bir yardım kampanyası düzenlenmiştir. Cemile ve Ayberk fazla oyuncaklarını vererek bu kampanyaya destek olacaklardır. Şimdi örneklerimize devam ediyoruz. Resimdeki oyuncakları sayalım. Mesela ayıcıklar var, toplar var, bebekler var. Cemile ve Ayberk'in oyuncaklarından, ayıcıklarından altı tane var, sekiz tane topları var, beş tane bebekleri var. Ayberk ve Cemile'nin oyuncak arabaları diğer oyuncaklarından fazladır. Bu nedenle arabalarının bir kısmını bağışlayarak kampanyaya katılmaya karar verdiler. Hangilerini bağışlayacaklarına karar vermek için arabalarını renk tablosuna göre sınıflandırdılar. Bakalım. Arabaların renk tablosu. Sarı arabaları var, yeşil arabaları var ve kırmızı arabaları var. dört tane sarı arabaları var, üç tane yeşil arabaları var, beş tane kırmızı arabaları var. Tablodan yararlanarak boşlukları dolduralım. Ayberk ve Cemile'nin üç tane yeşil arabası var. Ayberk ve Cemile'nin beş tane kırmızı arabası var. Ayberk ve Cemile'nin dört tane sarı arabası var. Cemile'nin günlük beslenme tablosunu inceleyelim. Bu da başka bir örneğimiz. Cemile beslenme tablosu oluşturmuş beş gün okul için. Pazartesi kek, meyve, süt götürüyormuş. Salı yumurtalı sandviç, zeytin, meyve suyu. Çarşamba börek, meyve, ayran. Perşembe sandviç, salatalık, meyve suyu. Cuma peynir, zeytin, süt. Evet. Ayberk Cemile'ye soruyor ki beslenme çantanda ne var? Ya da neler var? Cemile de diyor ki börek, elma ve ayran var. Yanlarındaki sevimli köpek de diyor ki bugün çarşamba olmalı. Neden? Çünkü çarşamba gününün yiyeceklerini götürüyor. Evet. Beslenme tablosuna göre hangi günlerde süt içilmektedir? Cemile'nin günlük beslenme tablosunu incelemiştik. Evet, pazartesi günü süt var. Bir de hangi gün süt var? Cuma günü süt var.
Evet, beslenme tablosuna göre hangi günlerde zeytin tüketilmektedir? Bakalım. Salı günü var, yumurtalı sandviç, zeytin, meyve suyu var. Bir de hangi gün var? Cuma günü peynir, zeytin ve süt var. Evet, geldik başka bir örneğimize. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün internet sitesinden Erzurum ilinin Nisan ayındaki hava durumunun tablosu gösterilmiştir. Bakıyoruz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Üstteki satır birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta, dördüncü hafta ve beşinci hafta biliyorsunuz. E, ay olarak vermiş. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Yani bu ilk yedi gün bir hafta. sekizden on dört iki hafta, ikinci haftamız. on beş yirmi bir üçüncü haftamız. yirmi iki yirmi sekiz dördüncü haftamız. yirmi dokuz otuz daha sonra diğer aya geçmiş. O da bizim beşinci haftamız oluyor. Güneşli olan günleri işaretleyelim. Bakalım. Salı günü güneşli, çarşamba güneşli, başka birinci haftada iki, iki gün varmış. İki gün güneşliymiş salı ile çarşamba. İkinci haftada e, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Bakın ikinci haftada daha çok güneşli gün sayımız varmış. Altı gün. Sadece perşembe günü bulutluymuş. Üçüncü haftamıza bakalım. Perşembe günü ve pazar günü güneşliymiş. Dördüncü haftamıza bakalım. Çarşamba, perşembe günleri güneşliymiş. Son haftamızda da cuma, şey, salı günü güneşliymiş. Bulutlu olan günleri işaretleyelim. Bulutlu günü ilk haftamızda cumartesi ve pazar bulutluymuş. İkinci haftamızda perşembe günü bulutluymuş. Üçüncü haftamızda pazartesi, salı ve cuma bulutluymuş. Dördüncü haftamızda salı günü ve son haftamızda da pazartesi günü bulutluymuş. O zaman en bulutlu olan haftamız hangisi? bir, iki, üçüncü haftamız. Yani on beş, on beş, on altı ve on dokuzu pazartesi, salı ve cuma günleri daha çok bulutluymuş. Yağmurlu olan günleri işaretleyelim. Yağmur. Mesela ilk hafta pazartesi, perşembe, cuma yağmurluymuş. İkinci haftamızda yağmurlu günümüz yok. Ee, bayağı bir güneşli günümüz var. Üçüncü haftamızda çarşamba ve cumartesi yağmurluymuş. Dördüncü haftamızda pazartesi, cuma, cumartesi, pazar ve son haftada yirmi dokuz ve ayın yirmi dokuzunda ve otuzunda bulutlu, yağmurlu gün yok. O zaman dördüncü haftamızda yağmurlu günümüz daha fazlaymış. yirmi ikisi, yirmi altısı, yirmi yedisi ve yirmi sekizinde ayın tabii ki bunlar. Ee, pazartesi, cuma, cumartesi, pazar yağmurluymuş.
Hangi haftada güneşli gün en çoktur? Bakalım. İlk hafta iki gün. Salı ve çarşamba güneşliymiş. İkinci hafta pazartesi, salı, çarşamba, cuma, cumartesi, pazar. Bayağı bir çokmuş. Üçüncü haftada sadece perşembe ve pazar. Dördüncü haftada çarşamba, perşembe. Son haftada da salı. O zaman en çok güneşli günümüzün olduğu hafta hangisi? İkinci haftamız sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dördü ayın on dördü olduğu günler. Yani pazartesi, salı, çarşamba, cuma, cumartesi ve pazar güneşli gün sayısı diğer haftalara göre daha fazlaymış. Hangi hafta yağmurlu gün sayısı çoktur? Bakıyoruz. Pazar, ilk haftamız pazartesi, perşembe, cuma üç gün. İkinci haftamızda yağmurlu günümüz yok. Üçüncü haftamızda bir iki gün yağmur yağıyormuş. Üçüncü haftamızda bir, iki, üç, dört. Son haftamızda yok. O zaman hangi hafta? bir, iki, üç, dördüncü haftamızda yani yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekize ayın yirmi sekizine kadar olan haftamızda yirmi ikisinden yirmi sekizine kadar olan haftamızda yağmurlu gün sayımız daha fazlaymış. Evet, şimdi geldik başka bir örneğimize. Bir A sınıf başkanı seçimi yapılacaktır. Sınıf başkanlığı seçiminde önce başkan adayları belirlendi. Biz de sınıfımızda yapıyorduk değil mi çocuklar? Öğrencilere küçük kağıtlar dağıtıldı. Her öğrenci seçtiği arkadaşın adını yazdı. Seçim sonucu adayların aldığı oy açıklanır. Adayların aldığı oyların tablosunu inceleyelim bakalım kim ne kadar oy almış. Adayların aldığı oy: Yiğit on altı oy almış, Selin dokuz oy almış, Ege sekiz oy almış, Pelin on iki oy almış. Bu bir sınıf başkanı seçim tablomuz. Mağazada bir ayda satılan kıyafetler verilmiştir. Evet, otuz tane gömlek satılmış, yirmi tane pantolon satılmış, on beş tane kazak satılmış, beş tane ceket satılmış. Şimdi bu bilgileri kullanarak bir tablo oluşturuyoruz. Evet, bu da bizim kıyafetlerin satış tablosu. Gömlek otuz tane, pantolon yirmi tane, kazak on beş tane, ceket beş tane. Geldik başka bir sorumuza. Tabloda her çocuk kaç sayfa okumuş? Hani biz size Türkiye haritası vermiştik ya çocukları e, okuduğunuz gün itibariyle bir ili boyayın diye. Ona benzer bir tablomuz. Pazartesi günü mesela birinci öğrencimiz otuz iki, ikinci öğrencimiz yirmi sekiz, üçüncü öğrencimiz otuz altı, dördüncü öğrencimiz yirmi dokuz okumuş. Evet, sayfa sayıları günler verilmiş ve öğrencilerin okuduğu sayfa sayıları verilmiş. Bu bir tablodur ve bu tabloya bakarak hangi öğrencimizin çok, hangi öğrencimizin az okuduğunu belirleyebiliriz. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.